Merhaba arkadaşlar. Ee, şeyde yanlışlık bilmiyorum ki kesildi hemen bu şey. Ee, kes yani. Hayır. Ya nereye girdim? Ee, şey kesildi. Ee, nasıl nasıl neydi ya? Heh, video kesilmiş. Onu YouTube'a atarım. Kaydedildi mi bilmiyorum. Bu bize inşallah kaydedilmiştir. Neyse. İlk önce hemen şu Geometry Light mi bir şey öyle. Bunun light olmayan paralı light'ını yükleyin siz. Light'ı light'ı şey. Belki bunu ben Android'den yüklerim. Ama her şeyde abartıyorum. Android'in Android'den yüklerim. Neyse. Bu güzel bir oyun ha. İlk önce şeyini bir oynayalım. Bunu açalım. Checkpoint'ı. Ah, bayağıdır oynamıyormuşum. Heh. Arkadaşlar siz bunu biliyorsunuz. Bir tane adam var. Her zaman oynuyor ya. Ya bayağıdır oynamıyorum. Aa. Ya interneti kapatmayı unuttum. Ne oluyor lan?
Aa, canım da top topa bir takıldım. Öf abicim, yok öyle bir şey. Bir yanda oynuyorum. Bir yanda sohbet
Diyorum. Aa. Hemen şöyle geçelim.
Ve bitti arkadaşlar. Bu da böyle bir oyundu. Heh, sonunda bitti. Traffic Rider'ı sildim mi ya ben? Traffic Rider gözükmüyor. Sildim galiba. Ana silmişim. Dur bakayım. Arkadaşlar siz görebildiniz mi? He, altta varmış ya. Altta da yok ki. yüz bir okey var. Trafik. Aa, Traffic Rider burada. Minecraft P var. Minecraft P'nin ben yükledim kötüymüş. Ama güzel. Güzel oynuyorum yani. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için biraz heyecanlıydım. Görüşürüz. Aa! Görüşürüz değil mi? Bir tane Chrome dinozor oynayalım. Ben oynayalım. İnternetsiz oynuyorum ben oynarım. Hadi başlayalım. Başla. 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 Aha, başla. Ölünce aa öldük. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. YouTube kişisi yüklemiş. Ha. Bu kadar işte arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar.